Merhaba arkadaşlar. Ee, en son videomuzda bin adet Bifrost kırmızı taş kırdırmıştık ve biraz talep olduğunu gördüm. üç yüz yirmi adet var çantamda. Bunları da kırdırmayı düşünüyorum. Şu an saat e, gece iki buçuk. Gordion server'ı sunucusu bu halde. Şöyle merak edenler görsün bilsin açısından söylüyorum bunu. Dediğim gibi üç yüz yirmi adet taş kırdıracağız. Başlığımızı hızlı bir şekilde geçiştireceğim. Evet, çantamız doldu. Bir çantamızı boşaltalım. Sonra video kaydına tekrar devam ederiz.
Çantamızdaki şelleri ve silahları boşalttık. Nasıl olsa çıkacak dediğim itemleri üzerinde bıraktım tekrar. Ee, kırdırmaya devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Veya iyi bir şeyler çıkacak mı? Derken bir koli aldık. Holy Animor. Gordion gibi bir sunucuda Holy Animor, Avedon bunlar iyi bir şeyler değil. Çantamız tekrar doldu. Şelleri ve silahları boşaltıp tekrar devam edeceğiz kırdırmaya arkadaşlar. Video kaydına basmamışım arkadaşlar. Şöyle ekranda gördükleriniz çıktı bu sefer. Onlar da şu an çantamda mevcut. Çantamı tekrar boşaltıp devam edeceğim.
Şimdi bu arkadaşımız e, bu taşın fiyatını sordu ama benim için hepsi aynı arkadaşlar. E, acaba bu arkadaşımızın trade'i açık mıdır? Zannedersem bu sormuş olduğu taştan kırdırdı ve Sherry önerdi. Trade açıksa takviye yapalım ona biraz. üç tane daha kırdırsın diye düşünüyorum. Konuşmalarımın devamını göstermek istemiyorum. Sadece bu arkadaşımıza e, destek amaçlı üç tane daha verdim. Kırdırsın bakalım. İnşallah gönlüne göre bir şeyler çıkar. Evet, şu an mutlu oldu galiba. E, çantamızı boşalttık tekrar arkadaşlar. Son altmış dokuz taşımız kaldı. Kırdıralım. Bakalım ne çıkacak. Çantamız bir kez daha doldu. Çantamızı boşaltalım. Devam edelim tekrar arkadaşlar. Son kez çantamızı boşalttık zannedersem. Çantamızdaki boşluk belki yetmeyebilir. Diğer taşlardan var çünkü. Kırdırmaya başladım tekrar. Kırmızılar bitti. Yeşillere devam edelim.
Evet arkadaşlar, çıkan taşların hepsini kırdırmış bulunmaktayız. Çantamızı boşalttıktan sonra tekrar bir durumu gözden geçireceğiz. Evet arkadaşlar, üç yüz yirmi adet taşımızı kırdırdık. Sonuç olarak çantamızda gördüğünüz üzere yetmiş beş tane ağaçlardan çıkan atak soku, elli sekiz tane defans soku, elli iki buz, altmış beş Nightmare kristal, yirmi sekiz tane light kristal. Bu sefer light kristal gayet güzel çıktı. Bir tane de silver barımız var. Eşya olarak da silah olarak yani Lugias'ımız var bir tane, Kalemler var, bir de Avedon'umuz var. Videoyu hiç durdurmadan direkt hazır elimize atmışken şu eşyaları da yakalım arkadaşlar, veyahut da artı altı olsunlar, satalım. Kısmet bakalım ne olacak, onu da hep beraber görelim.